Evet arkadaşlar, birinci denemede kefir yapamamıştım. İkinci denemede şimdi bakacağız. Vallahi bu sefer olmuş. Yoğurt gibi tutmuş, üstünde de biraz su çıkmış hatta. Bildiğiniz yoğurt gibi olmuş. Bir bakalım şimdi. Bismillah. Bu bildiğimiz yoğurt gibi mayalanmış vallahi. Metal değdirmiyoruz hiçbir zaman. Şöyle hafif hafif eze eze. Kaymağı da tutmuş. Bu kaymağın içinde muhtemelen kefirin kendisi. Şuradan alttan bir tadına bakayım. Neyse. Kefir de şimdi yemeyeyim içindeki mayayı. Şey kokusu yok bu sefer. Geçen seferki gibi. Bozulma kokusu yok. Bu sefer hem karanlık yere koydum hem serin yere koydum. Öyle sıcak bir yere koymadım yani. Geçen seferki birazcık sıcak bir yerdeydi. Hem de ışık alan bir yerdeydi. <clears throat> Bir de ilkti yani. Bu sefer hem karanlık bir yere koydum hem serin bir yere koydum. Hem de ikinci defa yaptım. Yani birincisinde canlandı. Hani maya ölüydü organizma olduğu için. İkincisinde canlandı bu muhtemelen. Sanki biraz büyümüş mü? Bana mı öyle geldi? Valla sanki biraz büyümüş gibi geldi bana. Sabırla yapacaksınız abi. Hiç şey yok yani. Aceleye gerek yok.
Evet, kefir de ortaya çıktı. Şimdi bunu buradan alacağız. Metal hiçbir şekilde değmiyor dediğim gibi. Bir de şöyle tutabilirsem. Tek elle iş yapılmıyor maalesef. Şuraya koyalım. Ben onu daha sonra yıkayacağım. Kaldım burada başka kefir. Mayası yok. Şu suyu dökseydim herhalde daha iyi olurdu. Şunu biraz dökeyim şöyle. Tamamdır. Evet, tam bir yoğurt gibi. Dediğim gibi sütü bu sefer az koydum çünkü. Geçen seferki mahvolmuştu. İlk acemilik deneyimimdi. Bu sefer bildiğiniz tam kefir olmuş. Doğal, katkı maddesiz, tamamen evde yapılan. Tadına da bakayım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Yemin ediyorum süper tutmuş. Mutlaka yapın.